Selamünaleyküm, aleykümselam. Volkan doktor nerede?
Odasında mı hastası var? Beyefendi, beyefendi giremezsiniz.
Tahir. Tahir.
Ne oluyor?
Bu uyuşturucu mudur, ne halttır anlayabilir misin?
Doktor bey çok özür dileriz. Sizden de özür dileriz. Tahir çıksana.
Çıkmayırım. Bu kız o gördüğü şeyleri bu zıkkım yüzünden görüyor olabilir mi doktor?
Çok affedersiniz, hemen döneceğim.
Kusura bakma birader, geçmiş olsun.
Hem bir kan tahlili yaptıralım hem de ilacı inceletiriz. Bu sırada siz de neler olduğunu anlatın.
İyi misin?
Sana çok saçma bir şey söyleyeceğim.
Gönder gelsin.
Ben Berran Vedat'ın piyano olmasına sevindim aslında.
Niye de?
Yani şiddet gören bir kadın değilmiş. Onu döven bir kocası yokmuş en azından. Ya ne bileyim sevindim işte. Sence ben salak mıyım?
Nefessin.
Tahlil sonucunuz çıkmış. Volkan Bey sizi bekliyor.
Gelin. Buyurun.
Neymiş?
Bir nevi uyuşturucu madde.
Nasıl yani? Ben uyuşturucu mu alıyormuşum? Bağımlı mıyım şimdi ben?
Bu konuda haberler iyi. Herhangi bir fiziksel bağımlılığı yok. Arada halüsinasyon dönüşleri olabilir. Ama sen uzun süredir kullanmadığın için böyle bir ihtimal vermiyorum.
Çok şükür. Yani benim kafamda herhangi bir sorun yok. Eğer bunu almazsam her şey yoluna girecek.
Bu gece gördüğü kabuslar onlar önceden de vardı.
Onları daha önce yaşadığı travmalara bağlıyorum hala. Terapiye devam etmeliyiz. Adli tıp raporundan endişelenmene gerek yok.
Birazdan adli tıp randevum var. Bir sorun çıkmaz mı yani?
Kan tahlillerine göre son 24 saattir almamışsın. Etkisi bu kadar uzun sürmez. Git raporunu gönül rahatlığıyla al.
Yiğit'i vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz tabii ya. Haydi geç kalmayalım. Nefes. Ben yengeme Mercan'a doktora getirmesini söylemiştim. O da senin doktorundan randevu almış.
Hı hı.
Kızım nereye? Nefes, nefes lan!
Selam.
Herkese iyi günler.
Ula sizin ne işiniz var burada?
Akşam anlatırım yenge. Haydi gidelim.
Mercan, ben senden özür dilerim. O gün hastanede söylediklerim için. Bir adam seni sevmiyor diye sen kendini nasıl kesersin? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Nasıl kendine böyle bir şey yapabilirsin? Allah'ın vermiş olduğu cana nasıl kıyarsın sen? Nasıl yapabilirsin böyle bir şeyi? Yanlış bir şey demedin ki. Sevilmediğimi söyledin. Bana haddimi bildirdin.
Bir an kız kavgası seyredeceğiz sandım he. Dedim olacak el aleme maskara.
Murat, kaşınma abicim.
Yangaz haklı. Ula niye iki kızı pişti ediyorsun?
Yenge, sen Mercan'ı yalnız bırakmasana. Nefes takmaz öyle şeyleri.
Nereden biliyorsun? Belki de takarım.
Kıskandı mı o?